Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Büyük bir sürahi ile detoks suyu yapımına başlıyorum arkadaşlar. Yarım bir yeşil elma kullanacağız ve bu tarifi neden yapacağız? Birazdan sizlere anlatacağım. Harika, ödem attırıcı, yağ yakımını hızlandırıcı etkiye sahip 3 ila 5 gün boyunca içebileceğimiz bir detoks suyu ve lezzetli tarifle karşınızdayım arkadaşlar. Maydanozlarımızı doğruyorum. Yaklaşık 10 dal kadar olması yeterli. Çok büyük parçalara kestim, yer kaplamasın fazla diye. Şimdi tam bir limonu aldık. Limonun zaten zayıflamadaki etkisi arkadaşlar sayılmakla bitmez. İşte biz de ondan yararlanacağız. Hem vitamin kaynağı hem de mükemmel bir yağ yakıcı tabii ki. Bunları da sürahimizin içine doldurduktan sonra sıra bir sonraki malzemede ve bakın şöyle bir hal aldı. Evet, içine de yaklaşık bir avuç kadar taze nane yaprağı ekliyorum arkadaşlar. Neden bunları koyuyorum? Birazdan çünkü üzerine su da dökeceğim. Her gün taze olarak hazırlamamız gerekiyor. 4-5 kadar da adet <laughs> kadar da karanfili suyumuza ekleyebiliriz arkadaşlar. Suyumuz yaklaşık 1 litre olacak ya da 1.2 litre, 5-6 su bardağına denk geliyor yaklaşık. Güzelce dolduruyoruz ve tam bir gece boyunca buzdolabında bekletiyoruz arkadaşlar. Ne yapalım? Buzdolabında beklettikten sonra sabah gün içerisinde kahvaltıdan sonra içmeye başlayalım. Her gün taze olarak hazırlamanız gerekiyor. Ayrıca su içmeyi lezzetli hale getirecek, ödem attıracak mis gibi bir tarif arkadaşlar. 3 ila 5 gün süreyle bunu detoks diyetimize yardımcı olarak kullanabiliriz. Tek başına da içebiliriz. Hamile ve emziren annelerin yapmamasında fayda var bunu. İşte lezzetli suyumuz hazır arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Kilolar da su gibi gitsin. Destek için kanalıma abone olursanız ve yorumlarını yaparsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.